Siberin Günlüğü.
Siber'in günlüğünden herkese iyi yıllar. Ben Murat Lostar. Ee, bu yılın ilk haftasında yalnızım. Ee, aslında geçen yılın sonundan kalan fakat benim atlamak istemediğim bir tane haberi sizlerle paylaşmak istiyorum. Haberin kendisinin detayına çok fazla girmeyeceğim. Daha çok üzerine yorum yapmak istediğim bir haber. Haber şu, e, Amerika'daki aslında Türkiye'de de e, büyük şirketlerden bir tanesinin yatırımcısı ve sahibi olan e, büyük bir şirket Ticketmaster. Bilmeyenler için Ticketmaster gitmek istediğiniz etkinlikler için bilet alıp satımı gerçekleştiren, rezervasyon yapmanızı sağlayan dünyanın en büyük zinciri. Bu şirket Amerika'da kendi büyüklüğü orantılı bak düşündüğümüz zaman küçük olan topu topu on milyon dolarlık bir cezaya çarptırıldı mahkeme tarafından. Mahkemenin cezaya çarptırmasının sebebi ise bir şirket personelinin rakip bir şirketi, o şirkete zarar vermek, o şirketi hacklemek, o şirketteki e, sanatçılar, o şirketteki önemli büyük müşterilerin bilgilerini alıp onları çalmak üzere e, onlara e, aslında veri sızıntısına sebep olan aksiyonlar almasıydı. Bu kişi Toolbox ismi verilen bir yazılım üzerinden sanatçıların kendi etkinlikleriyle ilgili satış rakamlarını görebilmesi gibi bir takım işler yapabilen bir özel yazılım da geliştirmiş. Fakat bu yazılım üzerinden daha sonra verileri sızdırdığı ortaya çıkıyor. Rakip şirketteki bir çalışanla olan ilişkisi üzerinden. Sonuçta bütün bunlar ortaya çıkınca aslında iki bin on iki iki bin on dört yılları arasında olan bir işlem bu. Bunlar ortaya çıktıktan sonra da olay doğal olarak mahkemeye düşüyor. Mahkemenin de kararı gördüğünüz gibi işte yedi sekiz yıl vesaire sürdü. Aslında ortaya çıkması ve sonra dava süreci. Bunun sonucunda da on milyon dolarlık bir ceza Ticketmaster'a kesiliyor yılın son haftasında. Şimdi benim burada yorumlamak istediğim şey şu: siber güvenliğin sebepleri ya da siber güvenlik ihtiyaçlarını konuştuğumuz zaman her zaman sadece kötü niyetli saldırganlar, hackerlar anlamında değil ama aynı zamanda kurumlar arası rekabetin de bu konunun siber güvenliğin önemli bir sebebi olduğu ya da ihtiyaç kaynaklarından biri olduğunu ortaya koyarız. Bu da bunun bir açıdan baktığımızda iyi bir örneği, bir açıdan baktığımızda da kötü bir örneği. Aslında bunu biraz hackerlara benzetebiliriz. Örnek olarak bu konuda yakalanmış ve cezalandırılmış, uzun süre bilgisayara girmesine, ellemesine izin vermeyen hackerlardan bir tanesi olan Kevin Mitnick, benim bakış açıma göre dünyanın en iyi hackerlarından bir tanesi değildi. Dünyanın en iyi hackerının kim olduğunu çünkü bilmiyoruz. Belki yanımızda oturuyor, belki son derece iyi tanıdığımız biri. Fakat onun kim olduğu hakkında hiçbir fikrimiz yok.
O yüzden dünyanın en iyi hacker'ı değil, dünyanın en ünlü hacker'ı diyor olmak durumundayız bence Kevin Mitnick ya da onun gibi yakalanıp hapis yatan kişiler için. Tabii belli e, nickname'lerle, belli mahlaslarla kendi isimleri yerine özel isimler kullanarak saklanan çok iyi, çok başarılı kişileri biliyoruz. Fakat bunların da kim olduğunu bilmiyoruz. E, Ticketmaster'da burada aslında e, rekabetle belli alışverişler yapan şirketler arasında bunu kötüye kullanan en kötü şirket değil. Ama e, başka bir listede ne yazık ki yerini aldı. En beceriksiz şirketlerden bir tanesi ki işte yakalanıp bunun sonucunda da ceza yedi. Bunu engelleyecek bir yapıyı içeride kuramadı diye. Z D Net'in haberinde hem olay haber olarak özetlenmiş durumda hem de merak edenler için aşağıya YouTube'un açıklama alanında da bulabileceğiniz şekilde mahkeme kayıtlarına ve mahkemenin sonuç raporuna ulaşabileceğiniz detaylı raporu size sunuyorum. Hepinize sağlıklı, keyifli ama en önemlisi güvenli haftalar. Hoşça kalın.